Bak ben halk dal kavukluğu da yapmak istemiyorum. Halkımı çok seviyorum. Ben ömrümü halkıma adadım. Ama onların dal kavukluğunu da yapmayacağım. Görev yapsınlar, görev. Korkuyorum diye kulaklarını kapatıp deve kuşu gibi hiçbir şey yapmadan durmak yerine şöyle bir silkinip de kendi canları için, kendi insanları için, komşuları için bir şey yapsın ya. Ha yapsın derken de öyle çok büyük şeyler istemiyorum ha. Milyonlar paralar harcasın da öyle değil. Değil. Kendini yönetmeye talip olanlara hangi partiyi istiyorsa onu tutmak kaydıyla, onu sevmek kaydıyla desin ki sen benden eğer tekrar iktidar talep ediyorsan benim oturduğum yerleri deprem dirençli hale getirmeye niyetin olacak, planın olacak, programın olacak, hazırlığın olacak. Eğer varsa gel. Çünkü istediğim parti. Yoksa seni sandığa gömerim. Bitti bu kadar. Bunu yapmak zor mu ya? Zor mu yani bir zarfa damgayı basıp da atmak? İnsanları, partileri uyarmak zor mu? Bu kadar mı zor? Niye bunu yapamıyor Türk milleti? Neden yapamıyor yirmi birinci asırda? İşte benim haleti ruhiyem bu abicim ama buna rağmen, her şeye rağmen yine kendimizi bildiğimiz kadarıyla anlatmaya çalışıyoruz. Bak daha şimdi Bingöl, Mingöl her şey geçti. Yani e, neyse Hatay, Maraş falan geçti. Bak daha orada cesetlerimiz daha soğumadan şimdi bağırıyorum ya, diyorum ki şey tarafına, Tunceli tarafına dikkat edin.
Tunceli.
Bunu söylerken de böyle laf olsun diye yani falcılıkla değil abicim. Bilimsel verilere göre bir öngörüde bulunuyoruz. Bu kesin değildir deprem konusunda ama yani bilimsel veriler öngörüyü gösteriyor. Ve sadece ben değil, bütün yer bilimciler onu yapıyor. Mühendisler Odası onu yapıyor. Yani Mühendisler Odası benim de üyesi olduğum, deprem konseyinde de üyesi olduğum. Ya bu e, e, depremler gelmeden önce, yani Maraş, Hatay depremler gelmeden önce böyle raporlar yazıp bütün yetkililere gönderdiler. Bütün yetkililere. En azından bir iki sene önce.
Hiç kapağını açan var mı acaba o dosyaların?
Ya ama onu diyorum. Yani bir kişi bile kurtarsaydık, bir kişi.
Şöyle olmuştur.
Ya
Özel kaleme gelmiştir o. O ne de buraya koymuşlardır.
işte neyse yani ne olmuşsa, yani halet-i ruhiye dediğin, bizim halet-i ruhiyemiz bu. Kimseyi suçlamak için bunu demiyoruz ama bu depremlerle bu asırda, bu zamanda başımızdan bu olay geçtikten sonra yüzleşmeliyiz, yüzleşmeliyiz bu depremlerle. Yüzleşmeden kastım da şu. Neyi yaptık?
Neyi yapamadık ki bu dert bu kadar büyüdü, bizi buldu? Bununla yüzleşip öğrenelim. Bundan sonra ülkemizde, diğer yerlerde aynı şeyleri ya yapalım ya yapmayalım ki insanlarımız ölmesin ya. Bütün derdimiz bu. Yoksa politika, yani parti falan, tövbe onlar umurumda değil ya. Hiç siyaset üstü, hiç siyasetle ilgisi olmayan bir konuyu konuşuyoruz biz burada.